Bakın bu zamanda, hele bu zamanda insanların dinden hızla uzaklaştığı bir zamanda ve haramların serbest olduğu, herkesin rahat bir şekilde haramı yaşadığı bir zamanda genç yaşlı önemli değil artık. Bir kimse iman edip, namazını kılıp, farzları yerine getirip, haramlardan uzak duruyorsa günün evliyası o. Bu kim olursa olsun, genç yaşlı. Önceden gençlere söylerdim bunu yirmi beş yıl önce. Şimdi genç yaşlı herkese söylüyorum. Sebebi şu, artık harama girmenin yaşı kalmadı çünkü. Haram işlemenin yaşı yok. on yaşından doksan yaşına kadar haram işlemenin yaşı yok. Önceden insanlar elli yaşına geldikten sonra böyle hayattan düşer, ne bileyim işte aktiflikten düşer, hani oturgunlaşırmış. Şimdi insanlar elli yaşında genç, zıpkın gibi. Kadını erkeği. O yüzden yaş sınırı yok. Haramdan uzak durmak zor. Bugün gerçekten gencisi, yaşlısı, erkeği, kadını haramdan uzak durmak kadar zor bir şey yok. Önceden belki de bu kadar değildi ama şimdi gerçekten daha bu iş sıkıntılı bir noktada. Çünkü haramlar otomatikman her şeyle serbest. Allah muhafaza eylesin.